Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Content Aware seçeneklerinden bahsedeceğiz. Bu araçların kendi içinde farklı kullanımları mevcuttur. Bu sebeple örneklerimiz üzerinde bunların ne işe yaradığını daha detaylı göstereceğiz. İşlemimize başlamadan önce ilk olarak Edit menüsündeki Content Aware Scale özelliğinden bahsedeceğim. Fakat bu özelliği bahsetmeden önce bir aktif hale nasıl gelecek ona bakalım. İşlemime başlamak için öncelikle background'umun kilidini açıyorum. Daha sonra yaptığım işlem arasındaki farkı göstermek için bir tane kopya alıyorum. Ve resmimi sayfanın dışına taşıyorum ki yapacağım iki işlem arasındaki fark daha iyi anlaşılsın. Dışına taşıdığım resmin görünmesini sağlamak için imaj menüsünden Reveal All diyorum. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Taşıyan kısımları göstermek için kullanıyorduk. Şimdi normal şartlar altında herhangi bir fotoğrafı seçip boyutlandırmaya kalktığımızda Shift'e basıyorum orantıyı sağlamak için. Enter diyerek onaylıyorum. Baktığınız zaman burada küçültmüş olduğunuz fotoğrafın içindeki nesneler de küçülüyor otomatik bir şekilde. Geri alıyorum. Oysa Content Aware Scale özelliğini kullandığınız zaman bu özellik kendi içinde belirli hesaplamalar yaparak sadece fotoğrafın küçülmesini, içindeki nesnelerin sabit kalmasını sağlıyor. Hemen gösterelim. Shift'e basıyorum, orantılı bir şekilde küçültüyorum. Bakın fotoğrafım küçülmesine rağmen nesneler hala aynı boyutta kaldı. Birazcık daha küçültelim. Shift'e basıyorum. Nesneler birbirine yaklaşır ama boyutta herhangi bir küçülme söz konusu olmaz. İşte Content Aware Scale özelliğinin yaptığı işlem budur. Nesnenin içindeki özellikleri algılıyor. Daha doğrusu fotoğrafın içindeki nesneleri algılıyor ve ona göre işleminizi gerçekleştiriyor. İşlem yaparken buradan koordinatlarını veya yüzde cinsinden değerleri elle belirleyebilirsiniz. Değeriniz ne kadar algılayacak muhtemelen fotoğrafınızın boyutunu buradan belirliyorsunuz. Bakın değeri düşürdüğünüzde içindeki nesneler de buna göre düşecektir. yüzde yüz kalması tabii ki yapacağınız işe göre daha iyi avantaj sağlayacaktır sizlere. Ve buradaki simgeye tıklayarak Protect Skin Tone seçeneğine tıklayarak eğer fotoğrafınız üzerinde insan tenine ait renkler, tonlar varsa bunları da dikkate alarak bozulmayı engellemiş olacaktır. Edit menüsündeki Content Aware Scale özelliğini bu amaç için kullanabilirsiniz. Onaylamak için Enter tuşuna basabileceğiniz gibi Options Bar'daki onay tuşuna tıklamanız da yeterli olacaktır. Ve bu aracı çok rahat bir şekilde kullanmanız söz konusu olacaktır.
Ve karşımıza çıkan işlemin sonucu. Dosyamı kapatıyorum. Bir diğer özelliğim yine Content Aware ile ilgili. Bunun için de yeni bir fotoğraf açacağım. Yapmak istediğim şey bu fotoğrafa farklı eğimler, açılar vermek. Önceki derslerimizde anlattığımız bir Puppet Warp özelliği vardı, kukla çarpıtma aracı. Bunu kullanarak istediğimiz eğimleri veriyorduk. Ben de burada gökdelene farklı şekilde eğim vermek istiyorum. Fakat arka fonu da kullanmak istiyorum. Bu sebeple arka fonu istediğim gibi nasıl kullanılabilir hale getireceğim? İşte Content Aware seçeneğini kullanarak bu özellikten bahsedeceğiz sizlere. Öncelikle düzgün bir seçim işlemi gerçekleştiriyorum. İşlemin düzgün görünmesi için tabii ki Pen Tool aracılığıyla hızlı bir şekilde nesnemizi seçili hale getiriyoruz. Pen Tool'un kullanımını unuttuysak Pen Tool dersimize bakmamız yeterli olacaktır. Hızlı bir şekilde sizler de aynı seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Ben tabii birazcık hızlı olacağım işlemimizin sonucunu görmek adına. Sizler evinizde daha rahat ve düzgün dekupe işlemleri yapabilirsiniz. Bu evi almayacağım. Sadece gökdeleni alacağım. Şöyle geniş alıyorum. Ağaçlara dikkat etmiyorum. Çünkü fotoğrafımın yerini değiştirmeyeceğim. Sadece üst kısmında bir eğim gerçekleştireceğim. Bu sebeple. Ve Kontrol Enter diyerek nesnemi seçime dönüştürdüm. Shift F altı diyerek kenarına birazcık yumuşaklık veriyorum. Bir piksel yeterli olacaktır ve Kontrol J diyerek bunu arka fondan ayırıyorum. Move Tool'la hareket ettirebilirsiniz. Yaptığımız işlemin sonucu geri alıyorum. Şimdi ben bu nesneye bir eğim vereceğim. Nasıl veriyorduk eğimi? Edit menüsünden Puppet Warp seçeneğini kullanmamız yeterli oluyordu. Sabit durması için alta da bir nokta vermemizde fayda var. Alt kısım sabit dursun. Üst kısmı bu şekilde eğmek istiyorum. Fakat bu tarz bir işlem yaptığınız anda nedir? Arka fondan resmi çektiğimiz için orada istemediğimiz bir görüntü karşımıza çıkıyor. İptal ediyorum. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? İşte yapmamız gereken işlem burada başlıyor. Bu tarz işlemler yaptığımızda istediğimiz sonucu elde etmemiz söz konusu olmuyor. Bu sebeple ne yapacağız? Arka fondaki resmi görüntüden silmemiz gerekiyor. Bunun için tabii ki doku taşıma araçlarını kullanabilirsiniz ama işte Content Aware özelliğini burada da kullanarak istediğimiz gibi daha pratik bir işlem sonucu elde etmemiz söz konusu olacaktır. Bu sebeple öncelikle kopyasını aldığım layer'ımın gözünü kapatıyorum ve background layer'ına geçiyorum. Ve çok büyük olmayan, istediğim işlemi elde edebileceğim tarzda bir seçim alanı oluşturuyorum. Çünkü üst kısmına eğeceğim. Üst kısımların temizlenmesi benim için daha önemli. Edit menüsüne gelerek Fill seçeneğinden Content Aware'i seçeceğim buradan da yine. Fill doldur demektir. İçeriğini Content Aware özelliğiyle doldur demektir. Yani ne yapıyor bu?
Resmin seçmiş olduğunuz resmin etrafındaki belirli pikselleri algılayarak o alanı yok ediyor ve istediğiniz gibi bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Tabii ki bazı pürüzler çıkabilir. Bunu da diğer araçları kullanarak daha düzgün hale getirmeniz söz konusu. Ama istediğimiz, yapacağımız işlemde bu en iyi sonucu bize verecektir. OK tuşuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi tam olmasa da belirli alanları yok etti. Seçimden çıktım kontrol D diyerek. Bize de üst kısımlar lazım olduğu için şimdi işimizi görecektir. Şimdi üstteki resmin tekrar gözünü açıyorum. Karşımıza çıkan sonuç. Şimdi Edit menüsünden Puppet Warp özelliğini kullanıyorum. Ve resmimin sabit kalmasını istediğim belirli noktaları, noktacıklar tıklıyorum ki istediğim gibi bir sonuç elde edeyim. Ve üstteki kısmı alıp eğiyorum. Arka fondaki resmi de yok ettiğimiz için bakın, İstediğiniz gibi bir görüntü elde etmiş olursunuz ya da bu tarz işlemler yapmanıza izin verecektir. Tabii ki arka fonu daha düzgün temizleyerek de istediğiniz gibi sonuçlar elde edebilirsiniz. Ve Content Aware özelliğini bu şekilde kullanmanız söz konusu olacaktır. İşinize yarayacaktır. Yine aynı şekilde daha önce de anlattığımız Spot Healing aracında da bu özellik karşımıza çıkıyor. Yine bunu kullanarak da tabii ki gerekli ayarlamalarını yaparak da bu özelliği kullanmanız söz konusu olacaktır. Daha iyi sonuçlar elde etmenize izin verecektir. Tabii ki background seçmeyi unutmayalım. Evet, gördüğünüz bakın burada. Çekip sürükle bırak mantığını kullandığınız anda tabii ki daha detaylı işlemler yaparak bu tarz fotoğrafların da düzeltilmesini sağlayabilirsiniz.